Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Talha arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Rip Baldi oynayacağız. Ee, yani ölü Baldi. <clears throat> Bakın.
Don't get a question wrong or I die.
Start. Başla demek. Başladık abi. Selamun aleyküm.
Welcome to my schoolhouse.
Aç şunu bakayım. Baldi'yi öldüreceğim abi ben. Yok, öldürmeyeceğim ya. Yazık olmasın Baldi. Abi çok zor gidiyoruz ya.
Oh, hi. You see those wires down there?
Cevap on.
They hooked up the you can think to.
on.
Problem two. Five, two equals.
Eksi üç. Dur. Eksi üç. Eksi üç mü? Eksi üç abi. Oo, eksi üç. Bıçaklandı Baldi. üç yaz. Tamam, doğru. <laughs> Aha. Reklam ya. Durun. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Aa! Arkadaşlar şey ağlıyor. <laughs> Ödümü kopardı. <laughs> Ay, ay. Ağlıyor bak. Zıplatma beni oğlum ya. Baldi öldün, özür dilerim ya. on iki yaz. Eksi iki. iki yazalım sadece, bakayım. Uy dur. altı üç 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 üç. <laughs> Ne yazdım anlamadım ben de. Durun arkadaşlar, en baştan bir oyunu alacağım. Abi. Abi en baştan oyunu alacağım ben. Çık diyeceğim. Pause. Pause ne demek ki ben bilmiyorum. Uy, hareket ettirebilir. Abi çıkmadı. Dur şöyle çıkalım o zaman. Rıp Baldi. Rıp. Hepsi rıp. Öldüm Baldi. Bu seferlik abi Baldi'nin şu son solosunu dinleyerek yapacağım. Eren diye bir kişiden öğrendim YouTuber'dan. Eren. Şimdi hadi açıl açıl. Okey. Start start, hadi hadi. Hadi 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 hadi. Selamünaleyküm yine.
Welcome to my
Bakın altım, arkama baktım.
Gidemiyorum. Hı. Tıkladım.
Oh, hi. Do you see those wires down there?
Hmm.
They hooked up the you can ThinkPad to where if you get a question wrong, a knife will come down.
Cevap on üç. on üç değil mi? Bakayım. Hmm, on üç evet.
Uh-huh.
on.
You got it.
dört.
Problem two. Zero plus equals good one. Problem three. Five.
Öldürmedim Baldi seni. Anam. F, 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 F. Neyse arkadaşlar durdurayım. Buradaki kitap bitti arkadaşlar. Sanki matematik dersi öğreniyorum. <laughs> Bu sadece matematikçi bu öğretmen ya. Şimdi zor soru, eksili sorular gelecek bakalım. Evet.
Oh, hi.
yedi yaz.
Do you see those wires down there?
yedi.
Uh-huh. You got it.
sekiz.
Problem two.
Öldü. Sayı okumuyor. O yüzden ben buraya üç, dört, dur. Bunun sonucu abi dur. Bunun sonucu hiçbir şey. <laughs>
He, he's doing something. He's doing something. All right, all right. This should be good. I'm gonna do my job, and if he kills me, okay, I should be good.
O gerçek değil. Gerçek değil.
All right. Okay. All right. Got it. Got it.
Abi ya. Ağlama. Ağlama. Bu kapı açıldı şimdi. Dur koşmuyorum ben. Şöyle yavaş gidelim. Bak. Anam adam adam elinde bıçak var. Başka kitap var mı? Abi şu çikolata adam elinde silah var. Koş koş. Dur. Tamam zıplat. Abi bak. Bakayım burada. Aa, buraya girmiştim değil mi? Oğlum, oğlum ödümü kopar. No play.
No running in the hall.
Bismillah. Ya lütfen. Aha. Rıp Baldi. Bak buradan da ücretsiz çıkabiliyor muyum? Ücretsiz çıkamıyorum ya. Hadi ya. Saniye bit hadi. Hadi.
Tamam, I will label'ladım. <laughs> Anladık ya. Burada da bir tane daha şey var. Aa, yerler Minecraft'taki yer gibi. <clears throat> Burası on bir. beş. Yanlış diyor ya. Evet. Abi bu oyun da yalan ben. Bu oyun hepsi yalan abi. Güvenmeyin bu reklamlara falan. Öyle bir şey yapamıyoruz. Böyle. Yalan o. Bakayım ya. Dur bak şimdi kostümüne bak. Bak. Ne yapıyorum bir de? Kafayı yiyeceğim ya. Abi bu müdür de bizi izliyor. Ah. Burada resimler var. Ne oluyor? <clears throat> Heh. Aa, son kitap bu sanki. Evet. Son kitap değil. on. on yaz on. sekiz arkadaşlar. Burası da arkadaşlar. sekiz. Bunun cevabı altı yüz altmış altı, altı yüz altmış altı, altı yüz altmış altı. Onu yazdım. Hadi. Arkadaşlar. Öf, bir saat bekleyeceğiz hala. Bu da çok reklamlıymış arkadaşlar.
Daha
Efendim.
video mu çekiyorum?
O telefon var. Telefon, tele ama müdür gelebilir. O yüzden biraz. Oy, her yerde Rıbbaldı yazıyor arkadaşlar. Şöyle yavaş gideceğim. Neyse. Bu ne anlamadım ben ya. Bam. Bam. O çikolata alalım. Sos alalım.
Tüh Baldi ya. Öl. İyi ki ölmüşsün. Ağlıyor diğerisi. Boşa ağlıyor. Hadi beni hapse at. Aa, müdür gelmiyor. Heh, bak. Kapı var bir tane. Oyunu bitirme. O her yeri yıkmışlar bu. Bunun cevabı on üç. on üç. on üç. Bunun cevabı dokuz. Doğru. Hiçbir şey değil. Of ya. Neyse devam edelim. yedi tane defter kaldı abi. Heh bak orada da altıncı yazıyor. Top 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 top. Rıp baldi diyorlar. Boldi yazıyorsun. Dur beş yazayım sen. beş yazayım. Doğru oy. yedi. Yanlış diyor. Sıkı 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 sıkı. <laughs> Matematik öğretmeni öldü artık. Evet arkadaşlar. Çok kötü sesler çıkıyor abi. Arkadaşlar şöyle. Sonuncu defteri de alalım. Video bu kadar olacak. Şimdi sonuncu defter nerede? Onu bulmamız lazım bizim. Hadi burada olsun. Hadi. Ya tüh, bakayım şurada mı yoksa arkadaş? O burada. Bulduk. Gelme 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 gelme. Abi yanlış gelmiş. Abi burası o süpürgenin yeri, pardon. Süpürgenin eviymiş arkadaşlar ya. Ben de son... Burada sanki bir kapı var. Neyse. Bakayım, o bulduk. Yaşasın. Ve sonuncu kapıyı da açtım. Ve sonuncu defter var mı? Almışız. Abi kapıları karıştırdım ben.
Para var. He, ilk başlangıç burası.
Al aşkım. Bunları yap.
Şöyle arkadaşlar. Buradakini aldık. Abi. Dur alayım ben. Alayım, boşalt. Abi neden yok hiçbir yerde ya? Sonuncu kapıyı bulamıyorum ben. Bismillah. Gördünüz mü arkadaşlar? Hemen yanımızda şu an. Bakayım orada. Duvarın içinde. Koş koş. Abi hiçbir yerde yok. Sonuncu defteri bulmam lazım hemen. Oo, gazete. X diyor. X. Koş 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 koş. Abi ya neden yok? Abi yok ki. Bu modu hiç sevmedim. Neyse arkadaşlar. Ee, video bu kadardı. Görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar.